Merhaba aslan ve yükselen aslan burçları. Bakalım Ağustos ayında sizi neler bekliyor? Onları konuşacağız şimdi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir yıldır biliyorsunuz ki Jüpiter burcunuzda hareket ediyordu. Ağustos ayında Jüpiter artık Başak Burcu'na geçiş yapacak. Son bir yıldır birçok aslan ve hatta yükselen aslan burçları maddi manevi anlamda büyüme gerçekleştirdiler. Jüpiter geldiği yerde genişleme, olgunluk, büyüme gibi durumlar getirir. Jüpiter'in olduğu yerde bunlar söz konusudur. Birçok aslan burcu ev sahibi oldu, çevresini genişletti, taşındı, işi olmayan aslanlar işe girdi ya da çalışan aslan burçları bir kademe daha yükseldiler. İşte terfi ettiler, belki zam aldılar ya da çok daha iyi maaşlarla, yani çok daha istedikleri şartlarda istedikleri yerlere gittiler diyebilirim. Bu anlamda sizin için çok şanslı bir yıldı. Bir daha Jüpiter ne zaman burcunuza gelecek? Yaklaşık olarak 14 yıl sonra tekrar belki burcunuza, belki ne ya gelecek <laughs> yani de işte yaklaşık olarak 13-14 yıl sonra tekrardan burcunuza geçiş yapacak. Ama Jüpiter burcunuzdan çıktı. Artık şanssız mısınız? Hayır. Yine çok şanslısınız. Yine tek ayağınızın üstüne düştünüz aslanlar. Çünkü bu sefer de Jüpiter sizin para evinize geçiş yapacak. 11 Ağustos tarihinde, yani ikinci evinize geçiş yapacak. Jüpiter para evinize geçtiği takdirde maddi manevi kaynaklarınızda yine bir büyüme söz konusu olacak. Ama bir farkla olacak. Jüpiter ikinci evde Başak Burcu'ndayken çok rahat ettiği bir konumda olmayacak. Biraz düşük olacak, düşük enerjiyle çalışacak. Yani yağmasa da gürleyecek diyebiliriz. Fakat Jüpiter ters etkiler altında olanı da alıp götüren bir gezegendir. Yani büyümeyi, genişlemeyi lütfen her anlamda düşünelim. Yani hep para gelecek anlamında değil, gidebilir. Oldukça ciddi borçların altına, yani altından kalkamayacağınız borçların altına girebilirsiniz. Bu yüzden bu yıl boyunca oldukça hesaplı gitmenizde fayda var ki zaten Başak Burcu'ndaki Jüpiter sizi biraz böyle uyaracaktır. Hani daha hesaplı gitmeliyim. Belki bir defter tutabilirsiniz. Artık bundan sonra aldığınız her şeyi yazabilirsiniz. Planlı ve programlı gidip detaycı olmanızda fayda var. Önümüzdeki bir yıl boyunca. Özellikle bu ay çok dikkatli olmanız gerekiyor. Neden? Çünkü Ağustos ayında Mars bir kere burcunuza geçiş yapacak. 9 Ağustos tarihinde Mars burcunuza geçiş yapacak. Bununla birlikte Venüs, Başak Burcu'ndaki Venüs gerileyerek tekrar burcunuza geçiş yapacak ve burcunuzda gerileyecek Venüs 40 gün boyunca. Şimdi Venüs burcunuzda gerilerken bir de Mars burcunuzdayken oldukça atarlı giderli olacaksınız. Venüs gerilemesi bizim evet ilişkilerimizle de alakalı, zaten en çok onunla alakalı ama biraz da özdeğer duygumuzla da alakalı. Yani kendimizi biraz böyle değersiz hissedebiliriz. Özgüven eksikliği hissedebiliriz. Takdir görmek, saygı görmek isteyebiliriz. Bu enerjiyi de kötü çalıştırabiliriz. Hani böyle de bir olasılık var. Yani nasıl kötü çalıştırabiliriz? Mars işin içine girince rekabet ve savaşma duygusu ve bir deli cesareti işin içine giriyor dolayısıyla. Yani normalde belki de cesaret edemeyeceğimiz şeylere bir anda karar verip cesaret edebiliriz Mars burcumuzda hareket ederken. İşin içine Venüs gerilemesi girip bir de öz değer duygumuzdan yoksun hissettiğimizde kendimizi, işte o noktada olmayacak işler peşinde koşabiliriz. Normalde almayacağımız şeyleri alabiliriz. Yapmayacağımız şeyleri yapabiliriz. Neden? Çünkü bir özdeğer duygu eksikliği var. Bunu nasıl kapatabileceğimizi bilmiyoruz. Venüs gerilemesi işin içine girince bir de aslanda olunca almak, sahip olmak duygusuyla hareket edebiliriz. Aldıklarımızla kendimizi var etmeye, bunlara göre değer biçmeye çalışabiliriz. Yani tek yönümüz maddiyat olabilir. Dolayısıyla kendimizi hani böyle bir içsel yolculuk diyoruz ya, bu ay özellikle sizin için çok zor bir sınav olacak. Çünkü çok ateşli, dediğim gibi çok cesur kararlar alacağınız, acele kararlar alabileceğiniz, duygusal olarak bocalayacağınız bir ay. Biraz böyle takıntılı, rekabetçi, ekstra rekabetçi olabileceğiniz bir ay olacak. Bu yüzden aman dikkat edin, hani kendinizi de üzmeyin, yıpratmayın, sevdiklerinizi de kırmayın diyorum. Şimdi bakalım, Ağustos ayının ilk 15 günü birazcık daha böyle bir zorlayıcı geçecek. Özellikle çalışan bir aslan burcuysanız iş yerinizde böyle bir çekingenlik gelebilir. Hani ayın bir 10'una kadar hatta oldukça çekingen, hani böyle bir şeye karar veriyorsunuz, söylesem mi söylemesem mi, yok ya söylemeyeyim ya da söyleyeyim ya falan gibi böyle gel git durumları yaşayabileceğiniz bazı olaylar söz konusu olabilir her anlamda. Ama özellikle iş yerinizde gerçekleşebilir bunlar.
Ayın ilk gününe baktığımız zaman 2 Ağustos'la başlarsak eğer Merkür'ün Satürn'le Uranüs'le bir üçgeni olacak. Seyahatler. Seyahat konusu bu ay çok kafanıza takılabilir. Bir seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Tatil planlamak isteyebilirsiniz. Bunun için de uygun bir açıdır. Ani bir kararla seyahate çıkabilirsiniz. Uzun bir seyahatten bahsediyorum tabii ki. Şimdi Temmuz ayında biliyorsunuz 1 Temmuz'da yılın en şanslı günü dedik. Çünkü Jüpiter ve Venüs kavuşumu vardı. Şimdi de 5 Ağustos tarihinde Venüs ve Jüpiter kavuşumu olacak. Bu da burcunuzda gerçekleşecek. Bu çok güzel bir görünüm ama yine bunun altındaki gölgeleri fark etmeliyiz. Jüpiter de bazen egolarımızı fazlalaştırır. Dediğim gibi her konuyu büyütür. Her konuyu büyütür. Yani pireyi, bir çöpü böyle dağlar kadar bir hani şey haline getirebiliriz gözümüzde her konuda. Birçok konuda böyle kişiselleştirmeye meyilli olabiliriz. O rekabet duygusu da bizi tetikleyebilir vesaire vesaire. Evet, şanslı bir gün. Bugün sürprizler bekleyin. Hatta 5 Ağustos haftasında sürprizler bekleyin. Özellikle de maddi anlamda sürprizler bekleyin. Bu arada 5 Ağustos haftasından itibaren tarzınızda bir değişiklik yapmaya karar verebilirsiniz. Bu bir eşya değişimi de olabilir, evle alakalı bir dekorasyon değişimi de olabilir. Bu saç, boya, bakım vesaire, hani böyle bir kesim ve bunlar gibi bir radikal değişimler de söz konusu olabilecek. Onun dışında hani ayın önemli günlerine bakarsak Merkür 7 Ağustos tarihinde Başak Burcu'na geçecek. Yani sizin ikinci evinize geçecek. İş hayatınızın biraz daha hız kazandığı bir hafta olacak o haftadan itibaren. Merkür Başak Burcu'nda çünkü hem yönetici konumundadır hem de yüceldiği, çok rahat ettiği, çok güçlü olduğu bir konumdadır. Dolayısıyla da maddi anlamda oldukça güzel enerjiler olacak o hafta sizin için. Beklemediğiniz yerlerden paralar gelebilir. Ek kazançlar sağlayabilirsiniz ve bunlar gibi. Mars burcunuza 9 Ağustos'ta geçecek, bunu söylemiştik. Bunun dışında 13 Ağustos tarihinden itibaren Merkür ve Neptün'ün bir karşıt açısı başlayacak. Bu sizi biraz özellikle ortak kaynaklarla ilgili konularda zorlayabilir. Örneğin evli bir aslan burcuysanız Bu zamana kadar hep eşimi destekledim. Hep eşim için bir şeyler yaptım. Hani biraz da artık kendim için bir şeyler yapmak istiyorum. Şunu da kendime almak istiyorum ya da şunu aldığım için artık hesap vermek istemiyorum diyebileceğiniz, kendinizle ilgili isteklerin hayallerini kurduğunuz bir hafta ve ay sonuna kadar devam edecek bir etki olacak. Bilginiz olsun. 11 Ağustos tarihinde Jüpiter ikinci evinize geçiş yapacak. Bunu da zaten belirtmiştik. Yönetici gezegeniniz Güneş'in Uranüs'le bir üçgeni olacak yine o hafta. Güneş'in üçgeni olduğu için ticari konularda, eğitimle alakalı konularda, seyahatler, yurt dışı, yabancılarla ilişkiler, hukuksal konular gibi birçok konuda yayıncılıkla uğraşıyorsanız, medya sektöründeyseniz ve bunlar gibi ani gelişmeler söz konusu olabilir. Açı olumlu bir açı olduğu için ani ve güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Örneğin yayıncılıkla uğraşıyorsanız yaptığınız bir işten beklemediğiniz bir ilgiyi görebilirsiniz. Mutlu olabilirsiniz. Bunun dışında Ağustos ayında 14 Ağustos tarihinde yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Yani burcunuzda gerçekleşecek. Yeni ayda Güneş ve Venüs birleşimi de gerçekleşecek bir gün sonra. Bu oldukça iyimser, oldukça güzel bir açı. O günlerde hayata böyle daha olumlu, daha yumuşak bakacaksınızdır. Neşeli ve iyimser olacağınızı tahmin ediyorum. Öyle bir açıdır çünkü. Ve bazı işleriniz varsa eğer Ağustos ayında, örneğin yöneticinizle zam konuşması yapacaksınız. Ya da taşınacaksınız. Hani her neyse, yani yeni bir şeye başlayacaksanız eğer bu tarihten itibaren, özellikle 15 Ağustos tarihinden itibaren başlamanızı ve yapmanızı öneririm. Sizin için çok daha sağlıklı olacaktır çünkü. Hani herhangi bir aksilik çıkma durumu söz konusu olmayacaktır. Çok daha beklediğinizden, hatta çok daha iyi enerjilerle gerçekleşebilir beklediğiniz olay. Yeni ay burcunuzdayken Mars'ın da burcunuzda olduğunu hatırlatarak o deli cesaretiyle bir anda acele kararlar alıp bir şeyler yapmaya başlamamanızı öneririm. Sakin olun, bekleyin. Hani yeni ay bir geçsin. Mars burcunuzdan bir çıksın, yani Ağustos ayında yeni bir şeye başlamazsanız, bir anda bir karar verip bunu uygulamaya koymazsanız çok çok iyi olur. Yani genel olarak en önemli şey size söyleyebileceğim Ağustos ayı için acele kararlar almamak, sakin olmak ve gerçekten istediğiniz bir şeyi neden istediğinizi çok iyi düşünmek. Örnek veriyorum, Araba istiyorsunuz. Gerçekten neden istiyorsunuz bu arabayı? Gerçekten çok lazım mı? Çok ihtiyacınız var mı? Yani yoksa orada yatan başka bir duygu mu var? Bunu çözseniz, kendinize dönseniz, hani iç huzurunuzu, iç mutluluğunuzu başka nasıl yakalayabilirsiniz? Kendinizle olan problemlerinizi nasıl çözebilirsiniz? Bunlara yoğunlaşırsanız çok daha verimli bir ay olacaktır sizin için. Ama bir takım değişiklikler, istekler söz konusu olacak hem de fazlasıyla. Onu da belirteyim yine. Merkür'ün Plüton'la bir üçgeni olacak yine ayın 15'inde. Bu da üzerinizde baskı hissettiğiniz konular varsa, özellikle iş yerinizde hizmet ettiğiniz konularla alakalı veya evle alakalı konularda ya da sağlığınızla ilgili konularda biraz daha rahatlayacağınız bir hafta olacak diyebilirim 15 Ağustos'tan itibaren. Fakat 22 Ağustos tarihinden itibaren etkisini 5-6 gün sürdürecek diye düşündüğüm Güneş ve Satürn'ün bir karesi var. Güneş yönetici gezegeniniz. Satürn'le kare yaptığı zaman biraz böyle bir iç huzursuzluk, bunalım gibi durumlar verebilir. Kendinizi fazlasıyla ortaya koymak istediğiniz, otoriter olmaya çalıştığınız bir durum olabilir ki Mars zaten size bunu yaptıracak fazlasıyla. Bir de yönetici gezegeninizle Satürn'ün böyle bir kare açısı olduğu zaman siz biraz etrafınıza karşı zorlayıcı ve dediğim dedik tavırlar içerisinde olabilirsiniz. Biraz sözlerinizin, nasıl dilinizin kemiği olmayabilir. Bu konularda birazcık dikkatli olmalısınız. Aynı zamanda da bu açı kişiye yine böyle bir geri çekilme isteği, çekingenlik gibi duygular verir. Bu duygularla hareket etmeyin. Hani diyelim ki güzel bir şey var. Sırf çekindiğiniz için, sırf korktuğunuz için ondan hani geri çekilebilirsiniz. Yapmayın. Yine o hafta bir takım rüyalar görebilirsiniz. Çünkü korkular olabilir. Yani bazı korkular yaşayabiliriz. Bilinçaltımızdaki korkuların açığa çıktığı bir ay olabilir, gün olabilir. Dolayısıyla bazı rüyalar görmeniz de olasıdır. Sonrasında yönetici gezegeniniz Güneş 23 Ağustos tarihinde Başak Burcu'na geçecek. Yine maddi manevi kaynaklarınızla ilgili, çalışarak kazandığınız kaynaklarla ilgili daha çok hareket edecek. Güneş buradayken siz de muhtemelen o anlamda biraz rahatlayacak ve ışıldayacaksınız. Ama Başak Burcu'nda olduğu için daha derli toplu, hani artık ay sonuna doğru biraz daha sakinleşmiş, artık bir kendime geleyim, bir toparlanayım, nedir bu benim sürekli bir şeyler alıyorum ya da yapıyorum, hani bu para konularını bir düzene sokmam lazım artık dediğiniz, rahatlamak istediğiniz, toparlandığınızı somut anlamda görmek istediğiniz günler başlayacak. Ağustos sonunda Güneş'in de Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte.
27 Ağustos tarihinde de Jüpiter ve Güneş kavuşumu Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Bu yine çok aslında sizin için şanslı bir görünüm. Hiç beklemediğiniz teklifler gelebilir. İşle alakalı ya da ek kaynaklar, hani böyle organizasyonlar, işinizin yanı sıra yapabileceğiniz ve para kazanabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ve bunlar gibi güzel bir görünüm. 29 Ağustos tarihinde de Balık Burcu'nda Dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin 8. evinizde gerçekleşecek. Hangi konuları etkileyecek? Bir kere eşinizle alakalı, evli bir aslan burcuysanız evliliğinizle alakalı bazı konular gündeme gelecek. Hukuksal bir davanız varsa, yani mahkemeniz veya şu an olabilir, yani şu an halihazırda beklediğiniz bir süreç, bir dava süreci varsa bunlar gündeme gelebilir. Ortak kaynaklarınızla ilgili, yani eşinizin parası ya da işiyle ilgili bir takım sorunlar, sıkıntılar çıkabilir. Bunlarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Bazı bitişler yaşayabilirsiniz bu dönemde. Ve Dolunay Balık burcunda ve de 8. evde gerçekleşeceği için yine sizin bazı korkularınız, örneğin eşinizin işte parasında azalma korkusu ya da eşinizin işten çıkartılma korkusu, ay parasız kalacağız, yetmeyecek gibi bir takım böyle maddi manevi ama bazı korkularınızla sınanabilirsiniz o dolunayda. Dolayısıyla kabuslar görmeniz de olası. Bilginiz olsun. Bu dolunaydan kaynaklanacak bazı bitişler de yaşayabilirsiniz. Uzun süredir ilişkisi olan bir aslan burcuysanız da artık bu dolunayda bir süredir hani gündeme gelmiş bazı konular varsa böyle kafanızı kurcalayan, bu dolunayda bir net bir karar verip ayrılmak da noktayı koymak da isteyebilirsiniz yine. Bilginiz olsun, ayrılıklar da gelebilir. Davalarla ilgili bitişler ama hayal kırıklıkları yaşanabilir. Yani beklediğiniz bir dava istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir ve hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi de yine olasılıklarımız. Genel olarak Ağustos ayı sizin için böyle. Haftalık olarak zaten burç yorumlarınızı detaylı bir şekilde blogumda paylaşıyorum. Beni Instagram, Facebook ve Twitter sayfalarımdan takip edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Eylül ayı yorumlarında görüşmek üzere. Sevgiler.